Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mortis'i 1000 kupa yapıyorum. Ben önce bir 100 kupa kastım. Tabii Nus olduğu için önce 100 kupa veriyor. Savaş topu oynamayacağım çünkü savaş topu çok zor oluyor. Nus'larda herkes oynuyor. Kupa kasmak için en iyi mod. Bir bakalım ya, yani en iyi mod hangisi olur dedim. Hangisi olur arkadaşlar, bir şey seçemiyorum. Savaş topu 5'e 5 yapalım. Başlıyoruz. Başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle içeriğin gelmesini istiyorsanız da like atın ve abone olun. Yoksa Semih video atmaz. <laughs> Kip kip kip. Ben ne ara attınız ya? Arkadaşlar benim bu mining işi herhalde sona erecek. Mortis mining işi sona erecek arkadaşlar. Çünkü Mortis çok zor oynanan bir karakter. Benim de elim alışmıyor mu iki defa Mortis. Lan kurtaracağım derken gol yedim ya. Of, deli miyim neyim ben ya? 85 kupa düştü. Arkadaşlar takımımda full şey var. Neyse Mortis Mine'ye devam. Allah. Allahu Ekber. Öleceğim. Arkadaşlar ikide bir hayranım. <laughs> Şey geliyor. Hoppa. Olmadı. Olmadı. Piu. Topu alacağım da bak şuradan. İkili şeyle bana dalacak baba baba. Baba bak kendini havalı sanıyor baba bak. Gel bakalım buraya Mortis. Mortis men kara. Lan nasıl gol yedim? Beleh gam ne lan? Beleh gam ne? Arkadaşlar olmazsa gizemli hesabıma girip kupa kasacağım.
Hadi oradan tik gol atacak gibi. Tik gol mü at? Tik gol attı. İsmini de Mortis koymuş deli ya. İsmini Mortis koyup da. Hadi. Oo, tik adamsın sen ya. Oynayan kız da olabilir yani. Pardon. Yani bu kadar iyi oynayan da bir Brawl Stars oyuncusu kız görmedim. <laughs> Özür dilerim oyuncular. Allah dalacak bana. Selamünaleyküm, ben Baba Piro Semi. Baba Piro da değilim yani. Yeter. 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 Sınıftakiler selamlar. Hoppa hoppa. Yeme yeme yeme. Helal, Mortis öldürdü. Hadi oradan. O ikisini hipnotize. Ne? Hipnotize. Evet. Arkadaşlar ben niyeyse arada bir Türkçeyi unutuyorum. Doğru duydunuz. Türkçeyi unutuyorum. Türkçeyi unutmamam için bir like lütfen arkadaşlar. Like gibi. Oha lan, berabere kaldık. Tabii sonunda yemezsek. Sıfır kupa. Arkadaşlar ben şu ayarı ayarlayıp geliyorum. Ayarı ayarlamak. Ayarı ayarlamak. Ayarı ayarlamak. Şurada ismin Mut. Lan gelsene. Bam. Kontrolleri düzenle. Şu emoji, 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 emoji sen şurada ol. Hyper'ı buraya alacağım. Şu şurada biraz büyüt, yani küçültme. Bunu da şöyle. Hyper'da büyüt.
Biz bir Mortis minus. What the heck? Niye olmuyor lan? Oğlum bug'a girdi. Hyper'ım dolmuyor. Ha, doldu. Dur. Arkadaşlar, en güzel nerede kupa kasabilirim? Hangi oyun modunda kupa kasabilirim? Söyleyin, göstermeyeceğim şunları. Kötü kulüpleri göstermeyeceğim. Abi ben de başka hesabıma girip geliyorum. Yani gelip geliyorum demeyeyim. Siz de göreceksiniz. Lan. Hayır lan, hesap gitti. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Bunu düzenleyelim, lelim. Bunu düzenleyelim, lelim. Mortis, Mortis, Mortis Main, Mortis Main, Mortis, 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 Mortis. Okudun şunu da arkadaşlar. Tüm zamanların rekoru 700, en fazla 100 tane kupa kasmışım, var mı lan beni geçebilen? Dünya birincisi bakıyoruz. Hayra oynamıyor tabii bunu. Şimdilik tüm zamanlar Daniel. Bari. Nasıl bak.
Nasıl yapıyor aynı anlayamıyorum. 1 milyardan 45, yani 455 bine düştü adam. Çok kötü bir şey yani ya. Adam kasmıyor bile. Kasmıyor. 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 Savaşçılar, benim Edgar'da birinci olmam lazım. Da sıralamaya bile girememişim. İsmim bile yok. Daha Edgar yok ki. I have Martin. Arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Diyeceğim de. Şimdi ben size e-postamı da gösteremem. İyi hadi ya. Şöyle bir tane VS atayım kendi kendime. Badap, badap, bap, bap, yana. Lan sonsuz ulti açmayı unuttum. Bu bi bi bu ba bu ba bu ba nam nam. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Altın yolla lan Groves bak sen çıkardık. Bütün karakterler bak sen. Brawl Stars kralı burada. Brawl Stars kralı burada. Oh yeah. No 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 no. Wow. Dışarı adamlar nerede? Göremiyorum. Bir Penny arkadaşımız burada eğlenmeye çalışıyor. Bir sosisli arkadaşımız var. İkide bir ulti atıyor. Jesse arkadaşımızla savaşıyor. Ben şöyle bir alayım ikisini.
Tamam. Şimdi sona kalan kişi Primo. Primo. Açalım baba. Winter ben. Gel bakalım. Sen beni bilemedin. Arkadaşlar şimdi buna bir ben ayar yapayım diyorum. Arkadaşlar ayar yapmak istiyorsanız bunu yapın. Sağlık puan seviyesi 23 yapmışım. Süper seviyesi mi? Bu ne lan? Hareket hızı bum bum. Cephane doldurması tık tık tık. Süper şarjlı. Zindan zindan. Sıfır. Hayvanlar mı? Tövbe estağfurullah, o ne lan? Aa, anladım. Mesela yani. Mesela yani. Bak zeka gücü sıfır. Dönme kalkanı bir. Bayraklar. Ben ayarı yapmadım. Tamam, bütün ayarlar zaten kaydedildi. Uygula. Evet, yaptım. Şimdi bir tane item atan çok güçlü bir karakter. No, there, no. Mortis ben olduğum için tek Mortis seçiyoruz. What the heck? Bana karşı çıkan var mı lan? Koyarım ben ona kendisine. Da na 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 na.
Bandara dupaniya hendal mezmiyam. Mani mani. Benim ışınlanması. Bunu kapatsam da arkadaşları çağırsam. Tasta topi tapos pala choja bay. Böyle yaparsanız sonsulta. Just need to my problem. Just need my problem. Just need to my problem. Just need to my. Just need to my problem. Problem, my problem. Ben 31 yükümle geziye çıkıyorum. Ba ba da ba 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 ba. Orada birini mi gördüm yoksa? Botun yapay zekası o kadar düşük ki. Şimdi botun zekasını 100 yapacağız. Alta gitsene. Hadi. 4 yaptım. Herhalde 100. Bakalım ne kadar akıllılar bu lan ne öğrendim ben? Şöyle bir koydum. Konuşmadım. Maninim bu.
Kim olsun ya? Burada bu ba bu ba. Bakalım benim burada olduğumu tahmin edebilecek mi? Şimdi hep ve görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri de açınız. Yoksa yeni video attığımda haberdar olabilirsiniz. Tabii video atmıyorum yani. Hepinize bay bay. Görüşürüz.